Herkese merhaba. Bilim doğada karşımıza çıkan pek çok şeyi açıklayabilir. Fakat arada bir açıklanamayan bir doğa olayı gerçekleşerek toplumun ve bilim insanlarının ağzını açık bırakır. Açıklanamayan ışık kürelerinden dans eden ağaçlara kadar işte bilimin açıklayamadığı en tuhaf on doğa olayı. Taos uğultusu. New Mexico'da Taos adında küçük bir kasabada yaşayanlar alışılmadık bir uğultu duyduklarını bildirmişlerdi. Taos uğultusu olarak bilinen düşük gürültülü uğultu ilk olarak bin dokuz yüz doksanların başında rapor edilmişti ve New Mexico Üniversitesi'ndeki bir profesörse uğultu hakkında daha fazla bilgi edinmek için halk üzerinde bir anket yapmıştı. Halkın sadece yüzde ikisi bu uğultuyu algılayabildiğini bildirmişti. Titreşimleri ve sesleri ölçebilmek adına gürültüyü duyanların evlerine hassas bir donanım kurulmuştu. Ancak kapsamlı testlerden sonra öyle sıra dışı bir şey tespit edilmemişti. Bununla beraber bölge sakinleri Taos uğultusunu duymaya devam ettiklerini bildirmişti. Bazıları bunu bir vızıltı ya da düşük sabit sesle devam eden bir uğultu olarak adlandırıyordu. Herkes aynı şeyi duymuyordu. Dolayısıyla bu durum bilim insanlarını şoke etmişti. Hükümetin zihin kontrolü deneyleri yapmasından yeraltı U F O üslerine kadar Taos kentindeki hem paranormal hem de normal zihinlerden pek çok farklı ve yaratıcı teoriler ortaya atılmıştı. Morning Glory, gündüz sefası bulutları. Morning Glory bulutları dünyanın çeşitli yerlerinde görülmektedir. Ancak Avustralya bu nadir bulut oluşumlarının doğru bir şekilde önceden tahmin edilebildiği tek yerdir. Morning Glory bulutları uzun bir rulo veya silindir görünümlü bir bulutun oluşabileceği nadir bir meteorolojik doğa olayıdır. Bulutlara baktığımızda geriye doğru yuvarlanıyormuş gibi görünürler. Aslında ön tarafta devamlı bulut oluşurken arkada da devamlı aşınma oluşmaktadır. Bu da bulutların yuvarlanıyormuş gibi görünmelerine neden olmaktadır. Bu bulutlar istedikleri süre boyunca veya hava sıcaklığı değişene kadar gökyüzünde süzülebilirler ve bu değişim olduğunda ise gündüz sefası bulutları buharlaşıp kaybolmaya başlar. Marfa ışıkları. Marfa, Batı Teksas'ta küçük bir çöl kasabasıdır. Yıllar boyunca orada yaşayanlar geceleri gökyüzünde gizemli parlayan küreler gördüklerini bildirmişlerdir. Görgü tanıklarının ifadesine göre Marfa ışıkları olarak bilinen bu ışıklar basketbol topu büyüklüğünde olmakta ve renk olarak beyaz, mavi, sarı, kırmızı ve turuncu olmak üzere değişiklik göstermektedir. Bu ışıklar raporlara göre havada asılı duruyor, parıldıyor, titreşiyor ve bazen de ikiye bölünüyordu. Daha da garibi havada hızla hareket ediyor ve bir o yana bir bu yana kayıyorlardı. Marfa ışıklarının ne zaman ortaya çıkacağına dair kesin bir tahmin yoktur. Ve ortaya çıkacaklarını açıklayabileceğimiz yılın belli bir döneminde gerçekleşen bir olay da yoktur. Ki bu işi açıklaması çok daha zor bir hale getirir. Marfa ışıkları ilk olarak bin sekiz yüz seksen üçte yerli bir adamın ışıkları görüp bu ışıkların Amerikan yerlilerinin kamp ateşlerinden geldiğini düşündüğü zaman rapor edilmişti. Ancak o bölgede herhangi bir yangın olduğuna dair en ufak bir kanıt dahi yoktu.
Teksas Üniversitesi'ndeki fizik öğrencileri bu ışıkları değişen hava sıcaklıklarından kaynaklanan optik yansımalar olarak açıklamaya çalışmışlardı. Diğer bir teori ise ışıkların Batı Teksas'ta yer alan pek çok petrol ve doğal gaz rezervinden salınan gazın ateşlenmesi sonucunda ortaya çıktığını öne sürmekteydi. Yine başka teorilerse dünyanın dışındaki uzaylıları ve elbette hayaletleri suçluyordu. Böylesi teoriler her doğa olayının olmazsa olmazı. Mapimi Sessizlik Bölgesi. Meksika Durango'daki Bolson de Mapimi'de yer alan sessizlik bölgesi, bölgede meydana gelen benzer garip olaylardan dolayı genellikle Bermuda Şeytan Üçgeni ile karşılaştırılmaktadır. Bermuda Şeytan Üçgeni gibi sessizlik bölgesi de enlem olarak yirmi altı ve yirmi sekiz paralellerinin arasında yer almaktadır ve yerel efsaneye göre tuhaf ve paranormal olaylardan toprağın sorumlu olduğu söylenmektedir. Radyo dalgaları sessizlik bölgesinin bazı bölgelerinde manyetik alanlardan ve yoğun toprak enerjisinden dolayı aktarılamaz. Pusulalar orada işe yaramaz ve orada konuşmaların duyulmadığına, genelde tepenizden ışık kürelerinin uçuyor olacağına, bölgenin meteoritleri çektiğine ve uzaylıların sık sık oraya iniş yaptığına dair söylentiler olduğunu da belirtmeliyiz. Patomski Krateri. Patomski krateri on yıllardır bilim insanlarını şaşırtmaya devam etmektedir. Sibirya'da en yakın şehre dahi yüzlerce kilometre uzaklıkta bulunan bu kratere yerliler ateş kartalı yuvası anlamına gelen Fire Eagle Nest demektedir. İnsanlar bu kraterin ona çok yaklaşan hayvanları ve kaşifleri öldüren tuhaf ve ölümcül güçlere sahip olmasından korkmaktadırlar. Bu krater yüz elli sekiz metre çapında ve kırk iki metre yüksekliğindedir. Merkezindeki dairesel kısmında on iki metrelik çöküntüye sahip olan krater, bin dokuz yüz kırk dokuz yılında kraterin düşen bir göktaşı sonucu oluştuğuna inanan Rus jeolog Vadim Kolpakov tarafından keşfedilmişti. bin dokuz yüz sekizde düşen Tunguska göktaşı bu teoriye muhtemel bir adaydı. Ancak kraterin yaklaşık beş yüz yaşında olduğu belirlendiği zaman bu teori de rafa kaldırılmıştı. Kraterle ilgili başka teoriler arasında ise kraterin yıllar boyunca şekillenerek ortaya çıkmış olduğu ve sorumlunun doğrudan dünyaya düşen bir nötron yıldızı olduğu gibi çılgın bir fikir de yer almaktadır. Daha muhtemel bir açıklama ise kaya ve volkanik magmanın birleşmesinden sonra ortaya çıkan buhar ve gaz patlamasıyla ortaya çıkmış olmasıdır. Fakat durum gerçekten de buysa neden bölgede bu kraterlerden daha fazla yoktu? Ya da eğer oraya düşen dünyadan ya da uzaydan bir araç olsaydı neden herhangi bir malzeme henüz bulunamamıştı? Bilim adamları ve özellikle jeologlar hala Patomski kraterini açıklamaya çalışmaktadırlar. Yerli halksa kraterin kötü güçlere sahip olduğundan korkmaya devam etmektedir.
Mariana Çukuru'ndan gelen sesler. Mariana Çukuru'nda yer alan Challenger Deep, dünya okyanuslarında bilinen en derin noktalardan biridir. Yaklaşık iki bin beş yüz on dört metre uzunluğunda ve altmış dört metre genişliğinde hilal şeklinde bir yarık olup Pasifik Okyanusu'nun dibinde yüzeyin neredeyse on bir metre altında konumlanmıştır. Ses dalgalarının suda inanılmaz derecede uzun bir yol kat ettiği bilinmektedir. Yani Mariana Çukuru etrafında metreler boyunca yayılan sesler için yankı odası gibi bir görev yapar. iki bin on altı yılında bilim adamları okyanusun altındaki karanlık dünyadan alınan ilk ses kayıtlarını yayınlamışlardır. Garip inlemeler, alçak gürleme sesleri ve yüksek sesli çığlıklar duyulabilen sesler arasındaydı. Balinalar ve yunuslar da seslerden anlaşılabileceği gibi birbirleriyle iletişim halindeydiler. Muhteşem bir ses kaydında ise bir kasırganın ve diğerinde ise bir depremin ortaya çıkardığı sesler algılanabiliyordu. Mariana Çukuru'nun dibindeki seslerin tümü doğal olarak tanımlanamazdı tabii ki. Bazen gemiler yüzeyden geçerken duyulabiliyordu ve tekne motorlarının sesleri de aynı şekilde. Kaynaklarından bağımsız olarak seslerin çoğu aynı derecede gizemli, çekici ve güzel diyebiliriz. Çin'in üzerinde yükselen iki güneş. Gökyüzünde iki güneş var gibi görünen bu görüntüler iki bin on bir yılında Çin'de kameralara yakalanmıştı. Güneşlerden bir tanesi bulanık ve turuncu renkliyken diğer güneş sarı ve berraktı. İki oval şekilli güneş yan yana duruyordu ve sarı olan dünyanın asıl güneşine daha çok benzemesine rağmen güneşlerin hiçbiri açık bir şekilde gerçek güneş değildi. Bilim tarafından tam olarak açıklanmayan çift güneş görüntüsünün aslında bir serap gibi son derece nadir optik kırılmanın bir etkisi olduğuna inanılmaktadır. Bu spesifik yanılsamanın ortaya çıkabilmesi için atmosferik bir olayın ya da güneş ışığını kırarak yanılsama oluşturan buz parçalarının oldukça özel bir koşullar dizisi ortaya çıkarması gerekecekti. Anlayacağınız milyonda bir ihtimal. Denizdeki kasırga. Bir deniz hortumu, suyun üzerine çarpan bir kasırga gibi bir su yüzeyiyle temas eden, hızla dönen havadan oluşan küçük çaplı bir kolon olarak tanımlanmaktadır. Deniz hortumu hemen hemen her zaman büyüyen bir küme bulutu tarafından meydana getirilir. Birçok şekilde karşımıza çıkabilir ve kasırgalara, fırtınalara ve ateş fırtınalarına benzer. Ancak son zamanlarda deniz hortumunun kökeninin ve işleyişinin anlaşıldığı ortaya çıkmıştır. Bu doğa olayı eski zamanlardan beri gözlemlenmektedir ve küçük eşyalardan büyük yük gemilerine kadar pek çok şeyin ortadan kaybolmasına açıklık getirebilmektedirler. Deniz hortumlarının bazen balık ve kurbağaları da su girdaplarına çektiği ve sonra onları karaya bıraktığı düşünülmektedir. Bununla beraber aksine daha önceden bu tür nesnelerin gökyüzünden yeryüzüne düşüşü hep doğaüstü ya da ilahi bir olay olarak düşünülmüştür. Gelin görün ki gerçekler hiç de o şekilde değilmiş.
Dans eden ormanlar. Rusya'daki düzinelerce ağaç bir araya gelerek dans eden orman olarak bilinen yeri oluşturmaktadır. Dans eden ormandaki ağaçlar bükülmüş, dönmüş ve halkalara, spirallere ve telefon kablolarına benzemiş gövdelere sahiptir. Gövdelerinin bu çılgın kıvrımlarının kesin nedeni hala bir sır olarak kendini korumaktadır. Bu ağaçlar aslen eskiden bölgedeki kumu sabitlemek için bin dokuz yüz altmışlarda ekilmiştir. Bazı kişiler ağaçları gevşek kumun kendisini dengesiz hale getirdiğini ve eğri bir şekilde büyümelerine neden olduğunu iddia etmektedir. Diğerleri ise güvelerin daha ağaçlar erken büyüme aşamalarındayken onlara zarar verdiğini ve ağaçların güneşe doğru büyüdükçe deformasyonlarının şekillendiğini söylemekte. Bazıları ise kuvvetli rüzgarı, insan etkisini suçlarken bazıları pozitif ve negatif enerjilerin bu özel noktada çarpıştığını, ağaçların da bu yüzden bu şekilde şekillendiğini iddia etmektedir. Tabii kıvrılan ve bükülen ağaçların iklim değişikliğinin bir sonucu olduğuna inananları da unutmamak lazım. Chorioptes gister. Chorioptes gister, şeytanın sigarası olarak da bilinen mantarın bilimsel adıdır. Kendisi teknik olarak bir mantar ama şeytan sigarası diğer mantarların aksine yerde yetişmektedir. Birkaç kola dallanmadan önce koyu renkli bir proyu andırır. Bölünme gerçekleştiğinde mantarın dört ila yedi yaprağı var gibi görünür ve mantar dumanlı bir spor bulutu yayarken aynı anda bir tıslama sesi duyulur. Sanki bu yeterince garip değilmiş gibi aynı zamanda şeytanın sigarası mantarı gezegendeki yalnızca birkaç uzak memlekette yetişmektedir. Ve bu yerler birbirinden neredeyse on bir bin kilometre kadar uzakta yer alır. Meşe ağaçlarının gövdelerinde ve ölü köklerinde büyüyorlar. Teksas'ta ise kara ağaç ağaçlarının kütüklerinde ve ölü köklerinde büyürler. Bu aynı ve benzersiz garip organizmaların nasıl ve neden Pasifik Okyanusu'yla bölünen tamamen farklı iki ortamda yaşadığı bilim adamlarını şaşkınlığa uğratmaktadır.